Şimdi ne diyor? Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan 16, x artı 2 ile bölümünden kalan 6 ise Px polinomunun x kare eksi x eksi 6 ile bölümünden kalanı bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi biz şöyle bir şey biliyoruz bildiğiniz üzere. X eksi 3 ile bölümünden kalan dediği zaman bunu sıfıra eşitliyoruz. Burada ne bulduk? 3. Demek ki P3 x eksi 3 ile bölümünden kalan 16 olduğuna göre P3 16. X artı 2 eşittir 0, x eşittir eksi 2. Demek ki P eksi 2 de neymiş? 6'ymış arkadaşlar. Peki onun haricinde biz bir de şöyle bir şey biliyoruz. 21, 5, 4, 1 değil mi? 21'i 5'e bölsek. Yani 25 eşittir 5 çarpı 4 artı 1. Burası şu 5'ten küçük olmak zorunda. Bu hatırlatmadan sonra şöyle bir şey yapalım. Ne diyor? Px polinomunun x kare eksi x eksi 6'ya bölümünden kalan ne olacak arkadaşlar? Nedir diye soruyor. Burası ikinci dereceden olduğuna göre burası en fazla birinci dereceden olacak. Burası da bx olacak. Şimdi şuradaki 21'deki mantık icabı nedir bu? Px eşittir x kare eksi x eksi 6 çarpı bx artı mx artı n'dir kalanımız. Şimdi arkadaşlar dikkatli davranırsak burada px nedir? Şurası çarpanları ayırmadan çarpacağım burası, toplayacağım burası. X eksi 3, x artı 2 çarpı bx artı mx artı n'miş. Şimdi bir defa daha kalemimizi değiştirelim. Biz ne biliyoruz? P3 16. O zaman x yerine 3 yazarsak, buraya 3 yazdığım zaman ne oldu arkadaşlar? Şurası 0 oldu arkadaşlar. 3'ten 3 çıktı. Artı 3m artı n eşittir nedir? 16'dır. Peki buraya eksi 2 yazarsak ne olur? Bir sefer daha kalemimizi değiştirelim.
P eksi 2 eşittir eksi 2 eksi 3 eksi 2 artı 2 çarpı Px. Burada x yerine eksi 2 yazdım. Eksi 2m artı n, o da neymiş? Arkadaşlar 6'ymış. Bakın şurada 2'den 2 çıktı. Burası da 0. Şimdi bir toparlayalım arkadaşlar. Şuradan ne geldi? Buradan 3m artı n 16 geldi. Buradan ne geldi? Eksi 2m artı n eşittir 6 geldi. Burada iki bilinmeyenli denklem yapacağız. Burayı eksi 1 ile genişletirsem ne olur? 3m artı n eşittir 16, 2m eksi n eşittir eksi 6. Buradan 5m artı n eksi n gitti. Buradan ne kaldı? 10. Bu da ne demektir? M eşittir 2'dir arkadaşlar. Şimdi yer kazanalım. İstediğimizi alabiliriz. Mesela üsttekini alalım. Biz ne biliyoruz? 3m artı n 16 idi. M'yi 2 bulduk. 3 çarpı 2 artı n 16. Buradan da n nedir arkadaşlar? 10. Peki kalan neydi arkadaşlar? Kalan mx artı n'di bizim kalanımız. O zaman herkesi yerine yerleştirirsek kalanımız ne çıktı? 2x artı 10 çıkmış oldu. M'yi 2, N'yi 10 bulmuştuk arkadaşlar. Gelelim diğer soruya. Bunların ikisi de arkadaşlar çıkmış soruların birer benzeri. Px baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir polinomdur. Px polinomunu x eksi 2, x eksi 3 ve x eksi 5 ile bölümünden kalan 4 ise Px polinomunun katsayılar toplamı nedir? Mesela biz bir Px polinomumuz olsun. X eksi 2 ile bölümünden kalan 0, x eksi 3 ile bölümünden kalan 0 olsun. Bir de baş katsayısı ne olsun arkadaşlar? Baş katsayısı da 7 olsun. Biz bu ikinci derecedense bunu nasıl inşa ediyorduk? Px eşittir x eksi 2, x eksi 3, baş katsayısını da buraya yazıyorum. İkinci dereceden bakın çarpı ikinci derecede. X yerine 2 yazın 0. X yerine 3 yazın 0. Baş katsayısı da 7 mi gelir? Evet. Aynı mantıkla bir sefer kalemimizi değiştirelim. Ne demiş?
Px polinomunun baş katsayısı 1. X eksi 2 ile x eksi 3 ile ve x eksi 5 ile bölümünden kalan 4'müş. Bakın 2 verdim 0, 3 verdim 0, 5 verdim 0. Ama 4 çıksın istiyorum. Bunun için de buraya 4 yazdım arkadaşlar. Şimdi 3. dereceden oldu mu? Evet. Baş katsayımız 1 oldu mu? Evet. Bunları verdiğim zaman 4 mü çıkıyor? Evet. Peki Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır dediğine göre biz katsayılar toplamı sorulduğu zaman istenilen polinomda x'li ifadeye 1 gönderiyorduk. O zaman 1 çarpı 1 eksi 2 çarpı 1 eksi 3 çarpı 1 eksi 5 artı 4. Buradan eksi 1. Burası ne yapar arkadaşlar? 1'den eksi 3 çıktı. Eksi 2. 1'den eksi 5 çıktı. Arkadaşlar eksi 4 artı 4. Burası eksi 8 artı 4'ten demek ki katsayılar toplamımız kaçmış arkadaşlar? Eksi 4'müş arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelebilmesi için arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız arkadaşlar.